Şu anda 14'ü hayatını kaybetmiş durumda. Tekrar ifade etmek isterim. Bu bilgileri çeşitli zaman dilimlerinde sizlerle paylaşacağız. Vatandaşlarımızdan da farklı bilgilere itibar etmemelerini rica ediyoruz. İnşallah aşağıdaki arkadaşlarımız, arama kurtarma arkadaşlar gayretle bize güzel ve umutlu haberler verebilirler. Bütün duamız, bütün niyazımız odur. Tekrar geçmiş olsun. Başımız sağ olsun.
Sayın Bakanım, aşağıda kaç kişi var acaba? Onu öğrenmek istiyorum.
Sayın Bakanımız söyleyeyim mi? Ne sordunuz?
Aşağıda kaç kişi kaldı şu anda kurtarmayı beklemek?
Şimdi 110 kodunda 110 kişinin üst kodlarda olanlar var. Onların bir bölümü zaten sağ salim çıkarılıyor. Ama aşağıdaki 49 kişinin olduğu alanda hala tahlisiye ekipleri o alana müdahale etmeye çalışıyorlar. O alandan çıkardıklarımız var, o alandan çıkaramadıklarımız var. Bu konudaki tüm detaylı bilgileri her saat başı sizlerle beraber paylaşmış olacağız. Ve arama kurtarmayı sordular herhalde. Takdir edersiniz ki dönem dönem arkadaşlarımız, yani 70'in üzerinde bir arama kurtarmacı var. Sadece tahlisiye ekibi, ama dönem dönem aşağıya girenler, dönem dönem de aşağıdan çıkanlar oluyor. Buyurun Sayın Bakan.
Evet. Değerli arkadaşlar, <clears throat> öncelikle ölen işçilerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar, yaralı işçilerimize de acil şifalar diliyorum. Bugün saat 16.24 vardiyasında 18.15 sıralarında biraz önce Sayın Bakanımızın ifade ettiği bu patlama hadisesi meydana geldi ve patlama hadisesi mütakipte öncelikle müessesede bulunan arama kurtarma ekipleri olay mahalline doğru gittiler. Biraz önce de yine sayıları Sayın Bakanımız ifade etti. Yaralılarımız var, ölülerimiz var.
Şuradan yolu açar mısınız arkadaşlar? Lütfen. Şöyle bir geçin. Şöyle bir karşıya geçin. Ambulans çıkacak, yolu açın.
Evet. Galerilerimizde havalandırma tertibatı şu anda sağlıklı olarak çalışıyor. Kısmi göçükler var. Arkadaşlarımızın yapmış olduğu ilk değerlendirmelere göre grizu patlaması olduğu şeklinde. Bir kısım mekan, galerilerin belli bir kısmına kadar fayton dediğimiz mini raylı sistem çalışıyor. Bir kısmında ise ancak yayan müdahaleler, elle müdahaleler söz konusu.
Bütün arama kurtarma ekipleri şu anda görev başında. Herhangi bir eksikliğimiz yok. Biz de arkadaşlarla sürekli koordinasyon içerisindeyiz. Ben tekrar başımız sağ olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, aşağıya yangın tüplerinin indiğini gördük. Acaba herhangi bir yangın söz konusu mu?
Bunlar önlem alma ile ilgili bir hususlar.
Yangın yok.
İçeride devam eden bir yangın yok. Dolayısıyla ama bir olumsuz bir şey gelişir ve anında müdahale etmek icap eder. O açıdan gerek temiz hava tüpleri gerekse yangın tüpleri o maksatla bulunduruluyor. Müdahale eden arkadaşlarımız da zaten son derece deneyimli arkadaşlar.
Sayın Bakanım, patlamanın kaynağı ile ilgili şu anda bir net bir netice var mı?
Sağ olun. Şu anda henüz net bir netice yok. Biraz önce de ifade ettim. İlk değerlendirmeler grizu patlaması olduğu şeklinde. Ama bir şu arama kurtarma çalışmaları bittikten sonra bir detaylı olarak olayın nedenleri araştırılacak, soruşturulacak.
Sayın Bakanım, kaç kişi şu anda aşağıda?
Teşekkürler.